Merhaba.
Merhaba. Amma beklettim be.
Kusura bakma, bizde adettir. Her gelişimde annemle babamla bir kapışırız.
Niye iyi o?
Ne olacak? Hep aynı hikaye, mesleği bırak.
Bizde o dert yok. Ben şu kadarcıkken ayrılmışlar. Her biri kendi başının derdinde. Dayım olmasa köprü altına düşerdim Allah bilir. Şimdi nerede olduklarını bile bilmiyorum. Boş ver. Kardeşin nasıl?
Kardeşim iyi ama arkadaşların elinden güç kurtuldum.
Borcum var arkadaşlarına.
Bırak canım, bacak kadar boylarına bakmadan askıntı oluyorlar insana.
Benim bir kız kardeşim olmalıydı ki arkadaşları bayram etsin. Analar ne evlat doğuruyor görsünler.
<laughs> Hadi kalkalım milli koç.
Bu gece ne yapıyorsun?
Akademi imtihanları için çalışayım diyorum.
İstanbul'da gece eve kapandım mı Eskişehir'de döverler adamı. Flamingo kulübe gidelim. Ben iki kız bulur birini sana silkelerim. Gece uçuşu.
Ne istemez, boş ver.
Sen bilirsin. Ben oradayım. Aklına eserse kitabını al gel. Ben dans ederken sen Mohaç seferini okursun. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Güle güle.
Öf, artist gibi çocuk.
Hollywood burada şube açmış galiba. <laughs> Gel bakalım.
Endirmeler ne güzel değil mi ya?
Bana bir şey mi söylediniz?
Yo, hayır, yanlış duymuş olacaksınız.
Evet evet.
Ha, affedersiniz.
Maşallah! Utanmıyor musunuz elin adamına laf atmaya? Ha?
Bugün kolejden diplomamızı aldık. Ne yapsak hakkımız.
Evet, evet.
Bunca zamandır erkekler bize laf atıyordu. Bir sefercik biz atmışız, ne çıkar?
Ne çıkacağını bilmek için ebe olmak gerekmez herhalde.
Neyi? Doğduğun büyüdüğün yere gidiyorsun. Evin barkın hazır, nişanlın hazır. Ne mutlu sana.
Ne zaman gidiyorsun?
Yarın sabah erkenden.
Ben olsam birkaç gün kalır, şu İstanbul'un biraz tadını çıkarırım.
Ne gibi?
Okul bitti. Sokakta, gazinoda ay müdür gördü, ay muavin görecek diye bir dert kalmadı. Birkaç gün gez eğlen, hürriyeti tat.
Ben senin yerinde olsam bir arkadaş bulur, dansa giderim bu akşam.
Öyle bir arkadaşım yok.
Ben sana bulurum.
Sevaptır bul be, kızın gözü gönlü açılsın.
Aa,
Akşama buluşalım. Benim bütün akrabalar yakışıklıdır.
Bizim köşede buluşalım mı?
Kaçta?
ben Moda'ya bir veda ziyaretine gidip geleceğim.
Hı.
Akşam dokuz iyi mi?
Mükemmel, dokuzda bizim köşede.
Tamam, Allah'a ısmarladık.
<laughs> Güle güle.
Güle güle.
Hollywood buraya şube açmış galiba.
Anlayamadım.
Harbiye'de karşılaşmıştık sizinle.
Hatırlamadım.
Bense aksine, sizi gördüğüm andan itibaren hatırımdan çıkmıyorsunuz.
Anlaşılan profesyonel bir çapkının karşısındayım.
Hayır, güzelliğinizle gözleri kamaşmış bir gencin.
Siz konuşmaya devam ettikçe ben okuduklarımı anlamıyorum.
Keşke elinizdeki mecmua olsaydı.
Neden?
Benim anlaşılmaya şu mecmuadan daha çok ihtiyacım vardı ondan.
Demek siz bir muammasınız.
Yok. Sadece anlayışlı bir kadının uzatacağı sıcak ele muhtaç bir insanım.
Ellerimin sıcak olduğunu ne biliyorsunuz?
Tahmin ediyorum.
Aynı tahmini başka bir erkek de yapmıştı ama sonradan fikrini değiştirdi.
Soğuk mu buldu?
Hayır. Sert. Müsaadenizle, Allah'a ısmarladık.
Fakat söyleyeceklerim daha bitmedi.
Neden yalnız geldin?
Sorma, hiçbirini bulamadım. Sen neden yalnızsın?
Tevfik'e telefon ettim, annesi çıktı. Ankara'ya gittiğini söyledi. Seninkilere ne olmuş?
Suad'ın karnı ağrıyormuş. Erkenden yatıvermiş. Salih bir poker partisine davetliymiş. Özür diledi. Ercan'ın da babası ölmüş.
Aman deme, şimdi ne yapacağız? Kızı da o kadar heveslendirdik ki.
Oya, Suna, Zeynep. İsimlerinizden başka hala hakkınızda hiçbir şey bilmiyorum.
Efendim Zeynep eski... Oh!
Ne oldu?
Hiç, dişime birden bir sancı girdi. Ah!
Madem bu kadar merak ediyorsunuz, size kendimizden bahsedeyim. Biz birbirinden ayrılmayan üç arkadaşız. Suna bir konserve fabrikasında sekreterdir. Oya'nın bir çiçek atölyesi vardır. Ben de terziyim, evlere dikişe giderim.
<laughs> Mükemmel. Ee, İnşallah bizim eve de gelirsiniz.
Peki siz kimsiniz, ne iş yaparsınız?
Ben mi? <laughs> Havaiyatla uğraşırım.
Ne demek yani?
Ee, yani havai işler görürüm.
Ah, şuna düpedüz işsizim desenize.
Hmm, diyemem çünkü yalan söylemiş olurum.
Ah.
Konuştuklarınızdan bir şey anladımsa araba olayım.
Vay sen misin? <laughs> Efendim, takdim edeyim. Arkadaşım Doktor Faruk.
Memnun oldum.
Hay koca doktor ay! Nerelerdesin sen yahu? Yıllar var görüşmedik.
Afrika'daydım.
Deme. Neresinde?
Kongo'da.
Çok enteresan.
Çok.
Ne olur biraz anlatsanıza.
Efendim son ayaklanmalarda bütün beyazlar kaçıp gitmişler. Oraları doktorsuz kalmış. Rahmetli Lumumba bana bir mektup yazıp hususi olarak davet etti.
Tanışır mıydınız?
Evet, Oxford'dan arkadaşımdı. Biz tıp okurken o siyasal bilgilerdeydi.
Ee, sonra?
Sonra kalktık gittik tabii. İnsanlığa nerede olursa olsun şifa götürmek bir doktorun başlıca vazifesidir.
<laughs> Tabii.
Havaiyatla uğraştığınız belli. Uçar gibi dans ediyorsunuz.
Bir melekle ancak uçarak dans edilir de ondan.
Sadece basit bir terzi oldum, unuttunuz galiba. Bakalım meleklikten sonra nereye terfi edeceğiz?
Kalbimdeki tahta.
Şimdi de kraliçelik mi başlıyorsunuz?
Kraliçelik size layık değil. Elimde olsaydı kraliçeleri emrinizde hizmetçi olarak çalıştırırdım.
Yaralı kabile reisini kollarımın arasına aldım. Kaplan on yedi yerinden ısırmış herifi. Bir koluna penisilin, ötekine teramisin, kalçadan neosilin, damardan e, kokasilin yaptım.
Kurtuldu mu?
Kurtulur mu? Öldü tabii.
Hay Allah!
E, affedersiniz, biz niye dans etmiyoruz?
Herhalde birimizin masada yalnız kalmaması için.
Düşündüğünüz o olsun. Bizde çare çok.
Şunlara bakın.
Şimdi onları bırakalım da kendimize bakalım.
İyi ki çıktık oradan. Sıkılmıştım. Üşüyorsunuz galiba. Elleriniz buz gibi.
<laughs> Üşümekten değil.
Neden?
Bilmiyorum. Siz üşüyeceksiniz.
Beni düşünmeyin.
<laughs> En iyisi ceketi bölüşmek. Yaklaşın biraz, belki ikimiz de sığarız. Bakın siz de titriyorsunuz.
Benimki de üşümekten değil.
Ya neden?
Bir daha ne zaman görüşebileceğiz acaba?
İmkansız bir şey. Yarın çok uzaklara gideceğim.
Bari gideceğiniz yeri söyleyin bana. Orada sizi muhakkak gelip bulurum.
Benim gittiğim yer öyle bir yer ki buluşmanın, konuşmanın imkanı yok.
Ya bir gün gökten zembille önünüze inersem?
Doğrusu böyle bir şeyi hiç tavsiye etmem.
Neden?
Çünkü bahçemizde bir sürü çoban köpeği vardır da ondan.
E, durun, daha gitmeyin. Bir şey unutup unutmadığınızı soracaktım size.
Ne gibi anlamadım.
Bu gecenin ikimizin de içinde gizli yaşayacak hatırasını daha çok değerlendirecek bir şey.